Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi neredeyim? Dışarıdayım. Gördüğünüz üzere arabadayım şu anda. Oradan sesleniyorum sizlere. Birazdan çıkacağım. Maskemi de şöyle buraya koydum şu aparatıyla beraber. Marketten alışveriş yapmam gerekiyor. Evin eksikleri, ihtiyaçları var. Biraz sebze meyve, biraz işte kahvaltılık eksiklerim var. Bir kısmını alabileceğim. Hepsini taşıyamam diye düşünüyorum çünkü. Çünkü ben arabayı dışarıda bırakıyorum. Garajın içinden girip yukarı çıkıyorum. Evet, asansör taşıyor ama oraya gidene kadar ben taşıyorum. O yüzden böyle kısım kısım çıktıkça alıyorum. Şimdi elzem ihtiyaçlarımı alacağım. Bakalım kaç lirayla çıkacağız. Valla marketteki fiyatlar uçtu gidiyor. Alışverişi yaptım. Ondan sonra <laughs> en son BİM'e giderken telefonu arabada unutmuşum. Ve arabada unutunca listede gitti. Yumurta almayı unutmuşum. Şimdi tekrar yumurta almaya gidiyorum arkadaşlar. Oluyor bazen böyle işte. 30'lu yumurta, bir de birkaç tane ayva aldım. Eve gidiyorum. Evet, neler aldım? Buyurun. Bütün tezgahın üzerini kapladım. BİM'e 180 lira verdim, çıktım. Migros'a girdim, 60 lira verdim, çıktım. Ne ettik? 4 kere 6 24, 240. Sonra tekrar döndüm, yumurta aldım. 21 lira mıydı, 22 lira mıydı, neydi? 30'lu yumurta arkadaşlar. Yani bir de 10 liraya da 13 liraya da gittim şey aldım. Ayva aldım. Ayva tatlısı yapacağım. Burası bana 250-260 lira. Bakın şurası. Sadece şurası 260 lira. Şaka gibi. Yani şunu demeye çalışıyorum. Burada hani öyle çok büyük yağ, deterjan gibi böyle büyük malzemeler yok. Günlük yiyebilecek şeyler, pasta malzemeleri, işte şuradaki yeşillikler, ondan sonracığıma yoğurt. 2 tane tereyağım var. Bir tek bunlar belki biraz fazla diğerlerine göre. Ama şurası ne bileyim 260 lira çok para ya. Allah sonumuzu hayır etsin inşallah. Hani şu ortalık düzelir de bu fiyatlarda da gerçekten bir iyileştirme yapılır. Gıda üzerine çok ciddi bir artış var çünkü.
Neyse, hadi bakalım arkadaşlar, ben şimdi kolları sıvıyorum ve pasta yapmaya başlıyorum. Evet, misafirlerimin gelişi için hazırım. Sizlere bir de yaptığım şeyleri göstereceğim birazdan. Şöyle 2 dirhem bir çekirdek giyindim. Misafirlerimi önemsiyorum. Çünkü bugün farmasideki müdürlerim gelecek arkadaşlar. Hiçbirini yüz yüze tanımıyordum. Sayfama gelmeleri neticesiyle, yani sayfamdan bana ulaşmaları neticesiyle onlara iş konusunda vesile oldum. Sonra da dostluk, kardeşlik, arkadaşlık kurduk. Ankara'da olan müdürlerim bugün beni ziyarete gelecek. Çok kişi olmayacağız zaten. Annemle kardeşim de gelecek. Onları da çağırdım. Böyle güzel bir gün geçiririz. İnşallah sizlere de şöyle bir selam vermiş olayım. Müdürlerim geldi. Şu anda Beyza müdürüm, yani kız kardeşim de sizi videoyu çekiyor. Buradaki arkadaşlarımı da tanıtmak istiyorum sizlere. Farmaside altın müdürüm efendim ortada oturuyor kendileri. Emineciğim, Şaziyeciğim müdürüm, Özgeciğim yarım altın müdürüm. <laughs> Biz öyle tabir ediyoruz kendimizce. Sağ olsunlar, buraya kadar yoruldular. Allah razı olsun, bizi de böyle mutlu ettiler. Ben gerçekten sadece onların gelmesiyle çok çok mutluyum. Ve biz birbirimizi hiç tanımıyorduk. Benim Instagram hesabımda beni takip edip daha sonrasında da bu işle birbirimize vesile olan insanlarız ve böyle aramızda çok güzel bir dostluk, muhabbet kurduk. Bana böyle güzel hediyeler almışlar. Onları beraber açalım istiyorum. Hadi gelin beraber açalım. Masayı çekmeyi unutmuşum. Sonra yaptığım şeyleri çekmeyi unutmuşum. Ama daha toplamadım. Neler yaptığımı göstermek istiyorum size. Şöyle hazır yufkadan bir börek yaptım. Yine böyle poğaça yaptım arkadaşlar. Bunu da Beyza yapmış getirmiş. Piyaz yapmıştım. Bir de semizotu salatası yapmıştım ama o bitti. Şöyle güzel bir kurabiye yaptım. Bu kurabiye gerçekten efsane olmuş. Yeni bir tarif denedim. Yine tereyağıyla. Üzerindeki beyaz Eritilmiş çikolata benmari usulü. Sonra da üzerine Hindistan cevizini buladım tekrardan. Tatlım bitmiş. Tatlı da çok güzel olmuştu. Jöleli irmikli bir tatlı yapmıştım. Buraları toplayacağım. Şöyle kahvelerimizi falan da içtik. Şimdi toplama kısmına geçeceğim. Şunları elimizde yıkadık, kuruladık. Bunları kurulayacağım. Yerlerine kaldıracağım. Maksat muhabbet edebilmekti. Daha sonra da yapabilirdim bunları. O yüzden çok fazla onları yormak istemedim. Şimdi ben hepsini yapmak için girişeceğim. Bu arada çocuklar da bunları getirmiş. Bakar mısınız? Çok fenalar. Burada da böyle notlarım var. Onları da paylaşmak istiyorum sizlerle. Evinde mutluluk, huzur hiç eksik olmasın. Emine Özge'den sevgilerle. Emineciğim ve Özgeciğim almışlar sağ olsunlar. Her çay içtikçe bizi hatırla, sevgilerle Şaziye ve Serpil demişler. Teşekkür ediyorum. Onlar benim farmasideki müdürlerim ama aynı zamanda da benim çalışma arkadaşlarımken arkadaşlarım, dostlarım olan insanlar ve çok güzel bir bağ kurduk. Hepsine ayrı ayrı gönülden teşekkür ederim. Gerçekten ben bugün çok çok mutlu bir gün geçirdim. Azra Hanım'a söz vermiştim. Şimdi birlikte parka iniyoruz. Aslında biraz geç oldu ama olsun. Sözümüzü tutalım. Hem bana da birazcık yürüyüş olsun. Bu aralar her gün çıkıp 2-3 tur yürümeye çalışıyorum sitede. Benim için de iyi oluyor.
Ortam çok karanlık ama olsun. Sesimi duyabiliyorsunuzdur. Hafif bir görüntü de var. Şimdi Azra Beril parkta oynuyor. Beraber önce scooter sürdük. Size şöyle siteyi de göstermiş oldum aslında bir nebze etrafı. Bu taraftan ev almayı düşünen arkadaşlar var çünkü. Bence eğer uygun fiyatlı bir ev bulursanız buralarda hiç kaçırmayın. Çünkü burası çok çabuk gelişiyor ve çok güzel bir bölge. Yani nezih de bir bölge. Onu da söyleyeyim. Düşünüyorsanız buralardan ev sahibi olabilirsiniz. Burası Yeni Batı Mahallesi diye geçiyor arkadaşlar. Sonra bu aralar acayip kilo aldım. Böyle tartıya çıktığımda kendimi gerçekten çok mutsuz hissediyorum. Hiç görmediğim rakamları görüyorum. Burada telaffuz edemeyeceğim. Belki evet, hani sizin gözünüzde videolarda gayet hani fit görünüyor olabilirim. Hatta formumu nasıl koruduğumu soran arkadaşlar var ama formumu koruyamıyorum bu aralar arkadaşlar. Kendi kendime bir hedef koydum. Dedim ki her akşam çıkacağım, yürüyeceğim. Bu arada Azra Beril de burada salıncağa oturuyor. Ben de o arada onu da sallayayım sizinle konuşurken. Ve kendime bir hedef koydum. Her gün çıkıp işte bir dakika elime diğer tarafa alayım. Her gün çıkıp birazcık yürüme hedefi koydum kendime. Bunu artık kaloriye ve adıma bağlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir program indireceğim kendime. Ya da iPhone'un bir programı varmış da ben bilmiyorum işte, cahillik. <laughs> Hiç iPhone'u kullanıyorum ama birçok özelliğini gerçekten bilmiyorum. Sadece hani bu işte kalitesi yönünden takip ediyorum. Aman kullanıyorum. Takip ediyorum ne? Kalite derken video kalitesi, fotoğraf kalitesi vesaire vesaire. Bunun için kullanıyorum. Onun dışında böyle çok fazla özelliğini bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, 2 gündür bu hedefi gerçekleştiriyorum. Azra Beril scooter sürerken ben de saha kısmında 20 tur yürüdüm ama tempolu yürüdüm. Bunu her akşam yapmayı planlıyorum. İnşallah Rabbim kısmet ederse ve bu istikrarımı koruyup vazgeçmezsem bence güzel şeyler olabilir. Çünkü evde otur otur çürümeye başladım gerçekten. Eminim sizlerde de bu durum mevcuttur. Çünkü pandemi dolayısıyla doğru düzgün dışarı çıkamıyoruz. Biraz da arabanın rahatlığına alıştığımı hissediyorum. O yüzden kendime bu hedefi koydum ve inşallah gerçekleştireceğim. Kendime söz veriyorum. Evet, şimdi eve doğru gidiyoruz. Bu arada bir önceki videoda göstermiş olduğum hani eşofman takımı vardı ya, bir tanıdığımdan aldım dediğim. İşte o eşofman bu eşofman da <laughs> arkadaşlar. Onu da böyle göstermiş olayım. MK Butik sayfası da Instagram'da sayfası var. Buraya da ismini yazayım.
Çok güzelmiş penyesi. Üzerimdeki 40 beden, ben birazcık bol seviyorum arkadaşlar. Eşofmanda böyle üzerime yapışan şeyleri kullanmayı sevmiyorum. Almak isterseniz bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi benim bir tanıdığım aynı zamanda. Böyle parıltılı, ışıltılı şeyleri pek severim bilirsiniz. <laughs> Evet, kremalı, mantarlı, soya soslu bir sote yapıyorum arkadaşlar. Tavuk sote. Şimdi bütün malzemeleri koydum. Azıcık bir soya sosu koyacağım. En sonda kremayı dökeceğim. Sonra da altını kapatacağım arkadaşlar. Sizlere de fikir olsun. Ben şu krema olayına bayağı böyle soğuk bakıyordum. Ya işte krema yakışır mı? Hiç güzel olur mu? Falan gibi. Neyse dedim bir deneyeyim. Denedik. Eşim de çok beğendi. Sonra dedim ki tamam, ben bunun devamını getiririm. Beğendim. Aşağıdan yukarı çıktık. Azra'nın park olayını da bitirdikten sonra hemen geldim. Bir sote. Yanına herhangi bir şey yapmayı düşünmüyorum. Şöyle sadece bir yeşil salata yaptım arkadaşlar. Üzerine de mısır koyacağım şimdi. Onu da sudan geçirdim. Ondan sonra da böylece yiyeceğiz. Aslında yanına bir pilav yapsak iyiydi ama ıslamadığım için yapmayacağım. Sizlere bu şekilde veda edeceğim. Ama önce şu kremayı da dökeyim. Onun da kıvamını nasıl olduğunu görün. Bunu BİM'den aldım arkadaşlar bu arada. Hani farklı markalarda alabilirsiniz. Benim o an gözüme bu göründü. Dedim bunu alayım. Hadi bakalım deneyeyim. Güzelmiş tadı da. Sizlere de tavsiye ederim. Arkada görmüş olduğunuz baharatlıklarımı şöyle biliyorsunuz müdürlerim bana şöyle güzel bir çaydanlık almıştı. Onlarla uyum sağlasın diye bir müddet de böyle kullanayım dedim. Bunları eski evimde almıştım. Çok uzun zaman önce yani. Burada böyle bir uyum sağlasın dedim. Hem de bir değişiklik olsun. Şimdi şu kremanın kıvamını göstereceğim sizlere. Denemek isteyen arkadaşlar için. En son bunu döküyorsunuz.
Karıştırıyorsunuz. Sonra da servise hazır arkadaşlar. Çok fazla pişirmenize gerek yok kremayı döktükten sonra. Dediğim gibi herkesin yapabileceği bir şey ama biraz ön yargıların olduğu bir yemek. <laughs> Krema olunca işin içinde. Bu tatsız, tuzsuz bir şey. Farklı bir böyle lezzet veriyor. Bu şekilde de hafif bir beyazlık oluyor. Bir videonun daha sonuna böyle gelmiş olalım. Sizlere de bu şekilde son selamımı vermiş olayım arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. İnşallah diyelim tabii ki. Rabbime emanetsiniz. Hoşça kalın.